Hatay'ın Defne ilçesinde iş makinesiyle yıkımı gerçekleştirilen altı katlı bina yıkım esnasında yan tarafında bulunan az hasarlı binanın üzerine devrildi. Kahramanmaraş merkezli depremlerde ağır hasar alan Hatay'da mahkeme süreci sona eren binaların yıkım ve enkaz kaldırma çalışmaları aralıksız sürüyor. Defne ilçesi Aşağı Okçular Mahallesi'nde altı katlı binanın yıkımı için bina sakinleri bir firmayla anlaştı ve yıkım için çalışmalar başladı. Yıkım ekiplerinin çalışması esnasında iş makinesinin darbesiyle yıkılan altı katlı bina yan tarafında bulunan altı katlı az hasarlı binanın üzerine devrildi. altı katlı binanın devrilme esnasında etrafı toz bulutları kaplarken vatandaşlar panik oldu. altı katlı binanın yan tarafa devrilmesi sırasında yaralanan kimse olmazken orta hasarlı binada hasar oluştu.
Komşularımızın yıkım kararı almışlar ama nasıl firmayla anlaşmışlar, hangi bir firmayla anlaşılmış onu bilemem. Ee, normalde kendi binalarını yıkarken bizim binanın üstüne devirdiler. Tabii bu şekilde nasıl bir yıkım oluyor ben de anlamadım. Ee, ne bir önlem alınmış, bu binanın yan tarafa da düşebilirdi, insanların üzerine, esnafların üzerine gelebilirdi, araçların üzerine gelebilirdi. Hiçbir şekilde önlem almadan bu şekilde yıkım yaptılar ve bizim binaya daha fazla zarar verdiler. Benim binam az hasarlıydı. Biz onu düzeltmeye çalışırken bakın şimdi ikinci depremi yaşadık. Nasıl olacak biz de bilmiyoruz.